Yani yazar bunu ne bilsin? Ben de bunu sorup öğrendikten sonra bu şekilde olduğunu anladım. Başka bir konu P D F istemek. Şimdi bana da çok geliyor veya bu konuda çok e, soru soran oluyor. Hocam niye kitabı P D F olarak vermiyorsunuz? Ya da kitabınızın bana P D F'ini verir misiniz? Şunu hatırlatacağım. Arkadaşlar, kitabın, bu benim yayın evine verdiğim kitapların bütün yayın hakları yayın evine ait. Ben bir sözleşme imzalıyorum ve bütün yayın haklarını yayın evine devrediyorum. Benim kitabın basılı mı olması, e-book mu olması, P D F olarak mı dağıtılması konusunda hiçbir tasarrufum yok yazarı olarak. Buna tümüyle yayın evi karar verir ve yayın evinin tasarrufunda olan bir konudur. Buna aykırı olarak ben kendi kitabımın P D F'ini veya işte online bir versiyonunu, elektronik bir versiyonunu yayma hakkına sahip değilim. Hatta bunu yaparsam imzaladığım sözleşme uyarınca ben aslında suç işlemiş olurum. Ve bunun bana bir, bir yaptırımı da olur. Dolayısıyla böyle bir şey yapamam. Lütfen benden yazar olarak böyle bir şey istemeyin. Bunlar tamamen yayın evinin sorumluluğunda olan konular. E, hatta alıntı yapmak. Bakın, kitabın yazarı olarak ben bile yayın hakları bana ait olmayan bir kitaptan birebir alıntı yapamıyorum. Ben bile yapacaksam referans gösteriyorum ve sınırlı alıntı yapabiliyorum. Onun da belli bir e, yine kuralı, kanunu var. Aldığım notlardan bir tanesi yine bir eleştirinin cevabı olacak. Ee, yine Ekşi Sözlük'te gördüğüm bir eleştiri de şöyle bahsetmiş kişi. Diyor ki e, yazar bu kitabının, herhalde U M L'i kastediyor, bir takım okullarda, üniversitelerde ders kitabı olarak okutulduğundan bahsetmiş ama hangi üniversitelerde olduğunu söylememiş. Bilmiyorum söyleme zorunluluğu var mıydı onun için ama eğer varsa onu şöyle izah edeyim. Ben de bunu sonuçta takip etmiyorum. Ha, her gün girip de işte falanca kitabım hangi üniversitede, hangi hoca tarafından ders kitabı olarak okutuluyor ben bilmiyorum. Ama şöyle şeyler görüyorum internette. Onlar da beni çok memnun ediyor, kitabın başarılı olduğunu, sevildiğini gösteriyor. Biliyorsunuz dönem başında üniversitenin web sayfasında hangi dersler okutulacak, o derslerin kaynak kitapları ne olacak ya da yazılmış olan bir takım tezler, işte doktora tezleri olabilir, yüksek lisans tezleri, ödevler olabilir. Onlarda da kaynak belirtilme zorunluluğu vardır. Yine o kaynaklar arasında da bu kitabım gösteriliyor. Ayrıca bazı hocalardan birebir bu konuda duyumlar aldım. Kitabımı çok beğendiklerini ve kendi aynı konuda mesela yazılım mühendisliği veya nesne yönelimli programlama adı altında verdikleri derslerde kaynak olarak kullandıklarını söylediler. Ha, tek tek şu üniversite şu hoca demeye gerek var mı bilmiyorum ama ben bu şekilde dört beş farklı üniversitenin bunu kaynak kitap olarak kullandığını U M L ve Design Patternleri kitabımın gördüm internette veya dediğim gibi bana doğrudan iletilen e, iletilerde. Çünkü bir de o üniversitelerin bir kısmı özel üniversite, belki o da reklama girer yani. Onu da istemeye de bilirler o şekilde belirtmemi. Evet, bir diğer konu kitap sponsorluğu konusu. Bundan tamamen bağımsız. Bu çok yakınlarda oldu. Bir arkadaşımız bana LinkedIn üzerinden ulaştı. Mesaj attı. Dedi ki işte bir Anadolu'daki bir üniversiteydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir etkinlik düzenleyeceklermiş ve benim kitap sponsoru olup olamayacağımı sordu. Ben de ona şunu izah ettim. E, dedim ki bakın, sponsorluk demek o işin ticaretini yapmayı gerektirir. Ama ben kitap ticareti yapmıyorum. Ben yayıncı değilim, yayın evi sahibi değilim. Ben tamamen kitabın içeriğini üreten içerik üreticisi yazarım. Ve biraz önce de anlattığım gibi tamamen kitabın satışı ve diğer yayın hakları yayın evine ait. Dolayısıyla benim sponsorluk yapmam kitaba mümkün değil. Bu kitaplarla ilgili sponsorluk beklentisinde olanlar olursa bana değil, bu kitapların yayıncısı olan Pusula Yayıncılık'la görüşmeleri gerekiyor. Bir diğer konu kitap hediye istemek. Şimdi bu beni açıkçası çok da üzüyor. Veremiyor olmak, hediye veremiyor olmak. Ee, zannediyorlar ki herhalde yine başka bir zan üzerine bu düşünce oluşuyor. Ben yazarıyım diye kitabı, herhangi bir kitabı, örneğin Android kitabımı gidiyorum D N R'dan bedava alıp çıkıyorum. Hatta D N R'ı ya da başka bir kitapçıyı geçtim. Kendi yayın evimden bedava alıp çıkıyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kendi yayın evimden bile, yani D N R gibi bir kitapçıdan alırsam etiket fiyatı neyse yazarı olmama rağmen ben de sizin gibi ödeyip alıyorum. Yayın evimdense belli bir indirim var yazara yapılan ama o da düşük yani kırk liradan on liraya düşmüyor. Atıyorum kırk liradan otuz yedi liraya düşüyor. Öyle bir indirimle yazarı olarak kitabı yayın evinden alabiliyorum. Artı kitabın ilk baskısı çıktığı zaman, sonraki baskılarda değil, yine sözleşme gereğince böyle on adet yazara hediye kitap veriliyor. Bandrolü olmayan, yani satılamayan kitap hediye ediliyor yazara ki o da işte, e, hatıra olarak saklasın veya o da başkalarına hediye etsin diye on adet kitap veriliyor. O da hemen zaten verildiği gün adeta tükeniyor. Çünkü verilmesi gereken yerler var. E, onlara verildiği için tükeniyor. Yani ben de bazen kendi kitaplarımın örnekleri olmuyor. Hele eski kitaplarımın hiç örnekleri kalmamıştı. Bir gün yayın evini ziyarete gittim. Deposuna indik. Depo sorumlusu arkadaşımız da, ona da buradan sevgilerimi iletiyorum. Depoda aradık taradık, benim eski işte Visual Basic nokta net'le A D O nokta net, mobil programlama falan gibi kitaplarımı bulduk. İleri nokta net gibi kitaplarımı. Biraz eskimişlerdi, zarar görmüşlerdi depoda falan ama olsun dedim, ben yine de alayım. Bende hatırası olsun. Bu arada on hani kitap hediye geliyor demiştim ya, onlar nasıl şey oluyor? Mesela kitapta teşekkür ettiğim kişilere hediye ediyorum. Ya da işte seminerlere gidiyorum. Seminere beni davet eden kişiye hediye ediyorum. Bir televizyon programına, bir radyo programına konuk olduysam oraya hediye götürüyorum. Yani O on kitap da zaten çoktan bitiyor. Hatta ben bazen gidip cebimden para verip kendi kitabımdan satın alıp hediye ettiğim az sayıda oluyor ama bu tabii ayda iki bin lira olması mümkün değil. Dolayısıyla benden hediye kitap isterken lütfen bu durumu göz önünde bulundurun ee, ve beni lütfen zor durumda bırakmayın. Yani hayır demek de insanı çok üzüyor. Bunu e, ben de yaşamak istemiyorum. Beni de zor durumda bırakmayınız diye özellikle rica ediyorum. Başka bir konu. E, artık yavaş yavaş toparlıyoruz. Son başlık. Kitaplardaki kodların e, D V D veya internet ortamı üzerinden verilmesi meselesi. Şimdi benim eski kitaplarımda, yani işte o A D O nokta net kitapları, A S P nokta net olsun, ileri nokta net, e, mobil programlama nokta net'le vesaire, W P F Reporting Service gibi eski kitaplarımda, ben artık onlara eskiler diyorum. O zamanlarda, e, D V D veya C D'ler kitap için çok ciddi bir masraf olarak yayın evi tarafından görülüyordu. Yani sadece bir C D'nin masrafı olarak veya bir D V D'nin kendi fiyatı olarak düşünmeyin arkadaşlar. Onu yayın evi kitaba koyduğu zaman vergiler vesaire ona göre artıyor. Yani kitabın gerçekten ağır maliyet kalemlerinden biri haline geliyor. Siz olaya çok basit bakıyorsunuz. Bir D V D kaç liralık şey ki falan diyorsunuz ama yayın evi açısından öyle olmuyor o iş. Dolayısıyla eski kitaplarda öyle bir şey yapmıyorlardı. Yani kitabın fiyatı onu karşılamıyordu. Fiyata yansırsa da bu sefer <laughs> kitabın fiyatı anormal artıp satılamaz hale geliyordu. O yüzden yayın evi onu, e, kabul etmiyordu. Fakat son kitaplarda mesela Android kitabında altıncı baskıya kadar, bu arada birden beşinci baskı da dahil olmak üzere o beş baskıda bu kitaptaki örnekleri D V D olarak verdik. Neden D V D'de internet değil? Çünkü her Android projesi Android Studio'da veya Eclipse'de açılmış bir sürü yan dosyayla geliyor. Yani sadece kaynak kod veya X M L'ler değil, birçok yan dosya oluşuyor. Boş bir proje bile otuz kırk megabayt. Yani onu internete koymak falan çok zor olabiliyor. Hele bir de es-, eskiden internet hızları çok düşük. E, bizim upload etmemiz de çok zor oluyor. Veya kişilerin de download etmesi çok zor oluyordu. E, artı eskiden internette depolama hizmeti de sunulmadığı için eski dönemlerde o ciddi bir pratik problem haline geliyordu. Dolayısıyla bu kitapta beş baskı biz D V D verdik. altıncı baskıda şöyle bir şey oldu. altıncı baş-, baskı geçen yıl yaz çıktı biliyorsunuz. Veya çıkacaktı o dönem. E, iki bin on sekizin yazında biliyorsunuz anormal bir döviz artışı oldu. Yani doların, euronun bir anda üç küsürlerden altılara yedilere çıktığı dönemi hatırlayın. Yayın evi dedi ki tam da o zaman bunun baskısı yapılıyor veya dağıtımı yapılacak. Dediler ki biz bu sefer D V D işinin içinden çıkamayacağız ekonomik olarak. Biz bunu internet üstüne artık koyalım. Yani internette hızlandı. Depolama alanları da, e, kullanımları da düştü fiyat olarak. Bunu o şekilde yapalım. Ve altıncı baskıdan itibaren zaten eski baskılarda şurada bir D V D görseli var. Kitabın arkasında D V D veriliyordu. Artık yok, internet üstünden indiriliyor. Ha, indirme işinde nasıl oluyor bilmiyorum. Ee, o tamamen yine yayın evinin, e, kendi kullandığı bir servis. Sanırım I S B N numarası giriliyor. Kitabın size ait olduğu bir şekilde anlaşıldıktan sonra kodları indirebiliyorsunuz diye biliyorum. Ben hiç indirmedim. U M L kitabı için de daha önce de zaten öyle yapıyorduk. Yani şu anda her iki kitabın da kodlarını bu yöntemle, e, yayın evinin web sitesi üstünden veya neyse kullandıkları o depolama hizmeti üzerinden bu şekilde indirebiliyorsunuz diye biliyorum. Bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam geçenlerde yine bir eleştiri gördüm. Bir ya, e, Pusula'nın Instagram, e, sayfasında gördüm ya da başka Twitter'da olabilir, hatırlayamayacağım. Bir hanımdı, e, kişi, o şeyi yazan, eleştiriyi yazan. Herhalde geçici bir sıkıntı oldu ya web sitesinde ya da işte kullandıkları neyse depolama hizmetinde onu indirememiş ve hemen saldırıya geçmiş. Demiş ki sakın bu kitabı almayın, kodları indiremiyoruz falan bir şeyler. O muhtemelen geçici bir şey. Ben ona zaten tekrar ulaşırım. Çünkü belli, o ekşi sözlük gibi bir şey değil. Ona durumu izah ederim. Hatta bu <laughs> videonun da linkini veririm. Bir kere de buradan izlesin. Sonra şöyle diyenler oluyor. Hocam kodları GitHub'a koyabilir misiniz? Koyabiliriz ama onda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yayın evi genel olarak şu politikayı benimsiyor. Diyor ki ben bir kurumum ve bunlar da benim kurumsal ürünlerim. Yani bu senin şahsi olarak tamam yazdığın kitap ama benim de kurumsal ürünüm, bunu ben satıyorum. Senin, e, şahsi GitHub hesabında bunu koyman hoş değil, kurumsal değil. Dolayısıyla öyle yapılmayacak. Bu bizim kurumsal işte neyse kullandıkları depolama hizmeti, aynı şeyi tekrar söylüyorum. Ora üzerinden dağıtılacak. Çünkü bir de işte dediğim gibi I S B N üzerinden falan bir şey var. Onun yapılması gerekiyor. Çünkü kodların paylaşılması da yine, yani mesela benden kodları isteyen oluyor. Kitabın kodlarını veya örneklerini gönderin. O da benim için mümkün değil. Çünkü o kodlar da kitaba aittir ve onlar da sözleşmeye tabidir. Eğer ben kodları veya kitabın içeriğini o şekilde dağıtırsam suç işlemiş olurum. Sözleşmeye aykırı bir iş yapmış olurum. Yapamam. Şunu ilave edeyim. Video epeyce uzun oldu muhtemelen. üç belki dört bölüm halinde bunu keserek yayınlamak zorunda kalabilirim diye tahmin ediyorum. E, bu arada önceki bölümlerde arada bir kesmek zorunda kaldım dışarıdan gelen gürültüden ötürü.
E, burası arkadaşlar stüdyo. Bu stüdyoda bizim bu çekimi sağlıklı yapabilmemiz için pek çok ışık var. Stüdyo ışığı ve bunlar Ağustos ayındayız bu arada. Zaten hava sıcak. E, müthiş bir ısı üretiyorlar. Şu anda ben bilmiyorum videolara ne kadar yansıyor ama hani buram buram terliyorum. Bu ışıklar altında zaten hava sıcak. Bir de ses geçmemesi için her taraf kapalı. Stüdyo ortamında. E, üstümde dönen bir fan vardı beni biraz olsun rahatlatmak için. Şunu fark ettik ki o fan aslında video gürültüsüne sebep oluyor. Pat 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 bir gürültü oluşuyor. Onu da azaltmak için fanı da kapattık. Şu anda ben adeta yanıyorum. O yüzden daha fazla yanıp eriyip bitmeden videoyu kapatalım yavaş yavaş. Sadece son şunu söyleyeyim. Umarım özellikle kitap konusuyla ilgili gerekenleri anlatabilmişimdir, izah edebilmişimdir. Eleştirilere cevap verebilmişimdir. Doğru bilinen yanlışları anlatabilmişimdir. Yeni bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.